Girdiysek, nasıl Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da İsrail'e de yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Ya iki ay evvel Rize'de İsrail'e giriyordum da ne oldu bir Ekim'de birdenbire İsrail, Türkiye İsrail'in en büyük hedefi haline geldi dedi. Bir cumhurbaşkanı böyle bir ifadede bulunur mu? Böyle bir ifadede bulunup da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bunun için kapalı oturuma davet ediyor ise o zaman bu önemli tehdidi herhalde altını çizerek gerekçeleriyle bize sunmaları lazım. Ne yaptılar? Sadece hamaset yaptılar ve bu hamaset sonrasında zaman tükendi. Şimdi soralım, eğer Nil'den Fırat'a kadar vaat edilmiş topraklar varsa ve İsrail bu teolojik demek temelde, bu tarihsel temelde bir devletin temsilcisi ise, devletin kendisi ise, sen daha Netanyahu'yla İsrail'in bölgeye saldırmasından, Gazze'ye saldırmasından yalnızca bir ay evvel New York'ta görüşmedin mi? O Netanyahu İsrail devletinin, o vaat edilmiş topraklar üzerine çalışan İsrail devletinin o zamanki başbakanı değil miydi? Demek ki bütün bunlar iş o zaman olunca öyle anlatırım, bu zaman olunca böyle anlatırım. Yani Makyavelizmin önde giden örnekleri. Peki ilave edelim. Bugün için Türkiye Cumhuriyeti'nin bir güvenlik sorunu var mıdır? Ben size altını çizerek söylüyorum. yirmi iki yılda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girebilen F on altı sayısı yalnızca otuzdur. Açık kaynaklardan öğrendiğimiz bilgilere göre Türkiye'nin uçak, muharip uçak sayısı toplamda iki yüz yirmi. Buna karşılık bizim yalnızca bir vilayetimizi coğrafi olarak tutabilen İsrail'in uçak sayısı iki yüz yetmiştir. Üstelik de onlarda F on altıların çok daha gelişmiş versiyonları ve F otuz beşleri var. O halde bunun hesabını ver. Sen neden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava kuvvetleri unsurunu tarihinin böylesine bir noktasına getirdin? Türkiye'de S dört yüz alındı değil mi Ruslardan? iki milyar dolar verildi. Ya ambalajından çıkartabildiniz mi ya? Türkiye'nin bugün itibariyle hava savunmasını organize edebilecek bir gücü var mı? Bununla ilgili bir sisteminiz var mı? İşte o zaman, o zaman sen bir beka sorununu kendi elinle nasıl yarattığının hesabını geleceksin, bu meclise öyle vereceksin. Yoksa yerel seçimlerden aldığın mağlubiyeti, ekonomiyi bir türlü düzeltememeni İsrail tehdidi üzerinden gelin arkama sıralanın diyerek herhalde çok ucuz bir politikaya alet edemezsin. İlave söyleyelim. Ticaretiniz devam ediyor. Ticaretiniz devam ediyor. Biz bunları söylediğimiz zaman sıra kapaklarına vuruyordunuz. Ekim'de başladı savaş.
Buyurun Sayın Günaydın.
Güya yasakladınız diyorum. Çünkü İsrail'in dış ticaret kayıtlarına baktığınızda Türkiye ile olan ticaretin bal gibi devam ettiğini görüyorsunuz. Filistin'e yaptığınız, söylediğiniz ihracat bir Filistin'in ihtiyacının çok üzerinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattından İsrail petrol almaya devam ediyor mu, etmiyor mu? Bu kadar basit. Kürecik radar üssünden İsrail sinyal alıyor mu, almıyor mu? Ha diyebilirsiniz ki o NATO'nun güney kanadıyla alakalı bir şey. İsrail neden alsın? NATO'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor ama İsrail'e gitmiyor, öyle mi? Türkiye eskiden ne yapardı? Mesela Oslo'da İsrail ile Filistin arasında iki devletli görüşmeler olmuştu ve o görüşmeleri Türkiye ara, ara bulucu olarak organize etmişti. Oysa bugün Mısır'ın ve Katar'ın ara buluculuğunu seyretmekle meşgulsünüz. Sebebi ne? Çünkü dış politikanızı dinci, mezhepçi bir çizgiye dayandırdınız. Artık dünyada saygın ve arabulucu olma rolünü maalesef kaybetti Türkiye. Şimdi Gazze'ye bomba yağarken, Lübnan'a bomba yağarken diyor ki asıl asıl tehlike bende. Ya insan biraz gerçekten oralarda insanlar ölürken, oralara yardım edemezken asıl tehlike bende naraları atmaktan biraz hicap eder. Ben bu çerçevede Türkiye'nin onurlu bir dış politikaya acil ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Bu sebeple bugün çok e, bu tartışmanın içerisine girmek istemedik ama Sayın Başkanım.